İyi akşamlar dostlar. on üç Şubat iki bin yirmi dört dokuz on geçe kamuyu aydınlatma platformuna seans açılmadan elli dakika önce pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Aslında hisse için önemli bir haber. Onu da anlatacağız neden önemli, önemli olduğunu hemen bakalım. Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması, pay alım satım bildirimi. Erbosan Erciyes Boru Sanayi ve Ticaret A Ş. Haber şu: on iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Erbosan Erciyes Boru Sanayi ve Ticaret A Ş paylarla ilgili olarak iki yüz otuz iki lira on kuruş ve iki yüz otuz iki lira yirmi T L fiyat aralığında yüz elli altı bin T L toplam nominal tutar, yani yüz elli altı bin adet demek arkadaşlar bu, tarafımca satılmıştır diyor. R C toplamda sınır arkadaşlar yüzde dört nokta doksan dokuza düşmüştür diye böyle bir ibare var. Neden önemli arkadaşlar? Bakın hissenin zaten günlük toplamı e, alış satış işlem hacmi arkadaşlar yaklaşık olarak da yüz elli iki yüz bin ile dört yüz beş yüz bin arasında geziyor bu aralar. Bu da ciddi bir rakama tekabül ediyor. O yüzden önemli. Artı zaten bugün eksi dört bin üzerinde kapatmış gibi gözüküyor. Hayırlı olsun olsun diyelim. Satan kim? İbrahim Göknar. İbrahim Göknar'ın arkadaşlar toplam bir milyar bir milyon yüz elli beş bin yüz elli adet hissesi varken dokuz yüz doksan dokuz bin yüz elli adet hisseye düşmüş ve şirketin yüzde dört nokta doksan dokuzuna sahip olarak kalmış gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.